Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber içli köfte yapacağım. Daha önce yapmıştım. İçine ceviz koymamıştım arkadaşlar. Bunda da içi cevizli yapacağım. Şöyle bir buçuk kilo kadar kıymam var. bir kilo da soğan kullanacağım arkadaşlar. Ama dikkat etmemiz, şöyle mor kırmızı soğan kullanırsak iyi olur arkadaşlar. Şöyle şu şekilde beyaz soğan kullanırsak yaparken zorlanırız. Çünkü cıvık olur içi. Ama bu şekilde kırmızı soğan kullandığımızda daha güzel olur köftemiz. Dediğim gibi bir kilo da soğan kullanacağım. bir buçuk kilo kıymaya. Şöyle son soğanımı da doğruyorum arkadaşlar. Bütün soğanlarımı doğradım. Hat, soğan miktarı verdim ama e, siz dilerseniz daha az kullanabilirsiniz. Dilerseniz çoğaltabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Çünkü soğan lezzet verir. Dediğim gibi ister eksiltip ister çoğaltabilirsiniz. Sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. Ama dediğim gibi soğan güzel olur. Bol da koyabilirsiniz. Şimdi soğanımı doğradım. Kıymamı kavurmaya geçeceğim. Şimdi bir uygun bir tenceremi aldım arkadaşlar. Ocağımın altını yaktım. Ee, büyük teflon tavanız varsa onda kavurursanız daha güzel olur arkadaşlar. Benim açıkçası boş değildi. Çelikte kavuracağım ama olsun. Şöyle kıymamı aldım tencereme. Şöyle yarım çay bardağı su ekleyeceğim ki yapışmasın diye. Su eklememin sebebi arkadaşlar tencereme yapışmasın diye. Şimdi ağzını kapatacağım.
Artık suyunu çekti kıymam. Şimdi yağını ilave edeceğim. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağı. Bir kaşık da kuyruk yağı önceden eritmiştim. Ondan koyacağım ki çabuk donsun diye. Tereyağı bir yemek kaşığı. Bunu biraz daha kavurduktan sonra soğanını ilave edeceğim. Şimdi salçasını çok koymuyorum arkadaşlar. Salçasını da bir güzel kavurduktan sonra şimdi artık Şimdi artık çok güzel kavurduktan sonra arkadaşlar göründüğü gibi soğanlar iyicene öldü. Şimdi artık bu aşamada cevizini ilave edeceğim. Altını kapatacağım. Ceviz çok yumuşasın istemiyorum. Bu şekilde kapatıp altını kapattım. Ee, bir tepsime alıp buzdolabında bekleteceğim ki dış harcına, dışına har-, hazırlayana kadar bu dolapta donmasını bekleyeceğim. Bu şekilde içim hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi köftemin dışının içi simit deriz biz arkadaşlar. İnce burgul. Şöyle çok yapacağım için ölçü vermeyeceğim. İnce burgul arkadaşlar. Bu da e, yarma, ince köftelik yarma, yani dövmenin küçük simit şeklinde olanı. Bir büyük su bardağı da yarma karıştıracağım. Şimdi bunu sıcak suyla ıslayacağım. Şimdi sıcak suyla arkadaşlar dediğim gibi ıslayacağım. Şişmesi için arkadaşlar bir de yoğurmamız daha kolay olur. Şimdi ağzını bir tepsiyle kapatacağım. Islanmasını bekleyeceğim.
Şimdi simidim ıslandı arkadaşlar. Şöyle salça ilave edeceğim. Burada karabiber, kimyon, tuz, bir adet yumurta. Böyle çok az siyah kıymam vardı. Kıyma. Şimdi bunu yoğuracağım. Sıcak sudan yoğurduğum için arkadaşlar çok sıcak. Bunu iyicene sakız gibi olana kadar yoğuracağım. En son ununu ilave edeceğim. Çok güzel yoğurmamız lazım ki güzel açmamız için. Yarma koyduğumuz için güzel açılır inşallah arkadaşlar. Bunu çok güzel yoğuracağım öncelikle. Hatta kolunuz yorulduysa arkadaşlar şöyle blenderın ucuyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp da tekrardan yoğurduğumuzda daha çabuk olacak dışı. Daha kolay olmasını sağlarız. Bu şekilde bir beş dakika böyle yapıp tekrardan yoğuracağım. Dediğim gibi daha çabuk olur. Bileğimiz yorulmamış olur. Şimdi elimizi suya batırarak da şimdi artık un ilave edelim. Tekrardan su. Çok cıvık yapmayalım arkadaşlar. Çünkü açamayız. Şimdi bu unu da güzelce yedireceğim buna. Dediğim gibi unu iyice yedirdikten sonra dışımız da hazırdır arkadaşlar. Çok iyi katmam lazım. Unu koyduktan sonra. Biraz yoruldum arkadaşlar. Dediğim gibi iyi yoğrulması lazım.
Artık yeterli arkadaşlar. Şöyle toparladım. Şöyle elimizi suya batırarak da şimdi bir tane bakacağım. Eğer yarılmıyorsa olmuştur dış harcımız. Şu şekilde. Şöyle elimizden de inceltebiliriz. Bakın arkadaşlar, göründüğü gibi yarılma olmadı. Dediğim gibi oldu. Artık bu şekilde yapıp kıymalarımızı içine koyabiliriz. Bakın arkadaşlar, iç harcımı buzluğa koymuştum. Çok güzel dondu. Böyle donması lazım, güzel köfteler elde etmemiz için. Şimdi yapımına geçeceğim artık. Şimdi elimi suya batırıp şöyle bir parça alacağım. Şöyle yuvarlayaraktan şöyle elinizle inceltebilirsiniz tekrardan. Hatta elimizle koyalım. İçini yapmış olduğum kıymayla doldurup tekrardan şu şekilde şöyle başındaki fazlalıkları alırsak kalın olmaz köftemiz. Bu şekilde de düzlersek elimizle. Bakın arkadaşlar, hiç yarılma marılma olmadı. Çünkü çok güzel yoğurdum. Bu şekilde yapıp tepsime bir tane daha yapayım. Çok iddialı değilim ama arkadaşlar, ama gene de yiyecek kadar yapıyorum. Dediğim gibi çok ince de yapamam ama idare ediyor diyelim. Şöyle elimizle inceltirsek içi size bağlı arkadaşlar. İster az koyun, ister çok koyun.
Bu şekilde yapıp tepsilerime koyacağım arkadaşlar. Köftelerimi halen yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir tepsiye yaptım. Şu şekilde elimizle şuraya şöyle yaparsak daha bir inceltiriz. Şimdi şöyle tepsiye yaptım arkadaşlar. Şunu da şöyle ortaya koyacağım. Şimdi bunu böyle yaptım. Ee, daha yapacağım arkadaşlar. Ne kadar çıktığını göstereceğim size inşallah. Bu şekilde. Ama e, kızartacağım mı haşlayacağım mı ona karar veremedim arkadaşlar. Evdekilere soracağım ona göre. Bu şekilde devam edeceğim yaptığı, yapmaya köftelerimi. Evet arkadaşlar, köftelerimi yaptım. Göründüğü gibi, dediğim gibi çok ince yapamıyorum ama gene de işte yenecek kadar. Evet arkadaşlar, köftem e, bir buçuk kilo kıymadan elli beş tane çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar. E, haşlama yapacağım ben bugün. Ama kızartma da yaptığınızda yağı kazanınıza bolca koyarsanız yarılma yapmaz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bugün haşlayacağım. E, orasını da çekeceğim inşallah. Bu şekilde. Şimdi burada da köftelerimi haşlamak için su koydum. Suyun içerisine tuz ilave edeceğim. iki üç çekirdek de limon tuzu atarsak arkadaşlar, e, haşladığımızda dağılma yapmaz. Bu şekilde kaynatacağım suyu. Şimdi su kaynadı arkadaşlar. Kaynadıktan sonra şimdi köftelerimi atacağım kaynamış olan suyun içine.
Bir tane daha atalım. Şimdi bu kaynadığında arkadaşlar e, tam böyle karıştırmayalım ki ne e, dağılmasın. Hafif böyle kaşığın ucuyla şu e, kuyruk kısımları böyle suyun yüzüne çıktığında arkadaşlar pişmiş demektir. Zaten o aşamayı da çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi kaşığın ucuyla bir öte bir beriye. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi şu kuyruk kısımları üste çıktı. Şimdi artık köftemizi alabiliriz. Dediğim gibi kızartacaksanız da e, yağı bol koyarsanız attığınızda yarılmaz ama az koyduğunuzda bir tarafı yağın içerisinde kalır, bir tarafı dışında kaldığında yarılma olur köftelerimizde. Böyle tabağıma çıkardım. Evet arkadaşlar, köftelerimi haşladım. Bu şekilde e, köfte sevenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Tarifimi denerseniz mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.